Evet arkadaşlar, şu an e, muhteşem zirvede Topan'dayız. Topan bölgesindeyiz. Buradaki doğallığı size göstereyim. Buradaki doğallığı görüyorsunuz arkadaşlar. Buraya geldiğimizde lütfen pis etmeyelim. Olduğu gibi bırakalım. Bak. Görüyorsunuz. Biraz şu evi e, çekeceğiz.
Evi tamir yaptılar mı abi? Tamir yaptılar mı?
Bu evde arkadaşlar, e, bu ev e, bayağı yüzyıldır burada. E, ne insanlar geldi geçti, konakladı burada. E, çiftçilik yapıldı. E, ekin, buğday, e, mısır, e, hayvan beslediler. Hayvan yetiştirdiler. Görüyorsunuz.
Tam. Burası bak.
Özkan düşmesin, dikkat et.
Burası.
Korkma. Ay, çok az. Aşağısı yakın. Fazla uzak değil. Aşağı inersin. Lavabomuz arkadaşlar. Burada ne insanlar konakladı. Yani ne insanlar burada hayvanlarını besledi. Karınlarını doyurdu, uyudular. Avlandılar. Yapandan, vesile olandan teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz hepsine. Bakandan lütfen e, geldiğinizde burayı pisletmeyelim. Olduğu gibi bırakalım. Zarar vermeyelim. Çünkü bazı arkadaşlar zarar vererek bırakıyorlar. Ki bizden sonraki nesillere de kalsın. Yani zarar vermeden bırakalım. Hatta e, etrafı toparlayalım. E, çer çöp varsa temizlemeye çalışalım. Arkadaşlar temizleyelim lütfen. Bizden sonraki nesillere de kalsın. Değil mi Özkan Bey? Doğru mu?
Doğrudur enişte.
Peki.
Çevremizi temiz tutalım. Doğayı koruyalım.
Evet. Ki evet.
Doğa hepimizin doğası.
Ee, daha sonra zaten ayrıntılı bir şey çekim yapacağız burada arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Bizi izlemeye devam edin lütfen. Özkan Bey, zirveye çıkalım tekrar kayaya.
Çıkalım enişte.
Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi Topan'dan çıkıyoruz. Ee, bir kayaya, zirveye çıkacağız. Oradan bir kuş bakışı izleyeceğiz her yeri.
Ho ho ho! Woohoo! Ho ho ho! Muhteşem! İşte bu! Özkan. Oho! <laughs> Gaya nerede Özkan'ım?
Enişte. Ne yapalım? Akçasu'dan doğru mu gidelim?
Yok yok. Geç oldu dediğin gibi. Yoksa öyle gidecektik ama. Vallahi gitmek istiyorsan gidelim. Fazla oyalanmadan saat kaç?
Saat altı.
Altı. Bizim yol iki saat sürmez.
Sürmez enişte.
O planı başka zaman yapalım, gel.
Aynen, planı başka zaman yapalım.
Ne tarafa gidiyoruz?
Biraz erken çıkalım.
Buradan mı gidiyoruz?
Aynen enişte.
Tamam.
Oraya gitmek için biraz erken çıkalım.
Tamam. Evet, şimdi kayaya çıkıyoruz arkadaşlar. Merhaba beyler. Bu yol nereye gidiyor Özkan?
Enişte bu yol Topan'ın yukarı aşağı evin üstüne iniyor. Traktör yolu ya bunlar.
Öyle mi?
Evet.
Bu yol nereye gidiyor? Dikkatli ol, bu taraftan gel. Allah! Allah!
Enişte geldik.
Geldik mi?
Bisikleti nereye bırakalım? Motorları.
Bisikletten ben kayaya kadar çıkarım.
Çıkamazsın.
Çıkamam mı?
Çıkamazsın enişte. Dur bakayım ben şöyle gideyim, şu tepeye bırakırız.
Tamam, aman dikkat et. Aman dikkat et yeğenim.
Böyle gel enişte böyle.
Wow! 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 Muhteşem!
Burayı bırakalım mı?
Yürü! Gidebildiğin kadar git. Gidemediğin yerde bırak Özkan. Wow! Muhteşem! Oo! Özkan! Buradan çıkalım. Tamam.
Enişte buradan.
Evet arkadaşlar, şimdi bisikletleri buraya bıraktık. Biraz sonra kemik kayasına çıkacağız. Zirveye. Bisikletlerle buraya kadar gelebildik. Buradan sonrası artık yok.
Yolun sonu maalesef.
Yolun sonu Özkan Bey.
Buradan yukarı tırmanacağız.
Oo. Tamam. Sen şimdi bana bir şeyler ver, ben de getireyim.
Yok enişte. Sen suyu...
Evet. Şimdi bu rampayı tırmanacağız. Hem bisiklet hem de trekking yaptık. Yürüyoruz arkadaşlar. Çok güzel. Bayağı dik bir rampamız var. Oo. Ho ho. Her an aşağıya uçabilirim valla. O derece. Allah! Buradan aşağıya nasıl ineceğiz Özkan? Kaya kaya. Zaten kaydık şimdi bir ufaktan.
Uh. Ya bu yürümek beni bisikletten çok fazla zorladı be. Şükür geldik mi? Özkan iyi misin? Sanırım definici arkadaşlar buraya mı kazdılar? Ne yaptılar? Manyak mısınız oğlum? Buraya niye kazıyorsunuz? Dikkatli yürümek gerekiyor. Bastığın yeri görmen gerekiyor. Yoksa her an düşüp bir yerimizi kırabiliriz. Bak. Ne yapmışlar bak, ne yapmışlar. Ne yapmışlar ya? Be kardeşim, o getirdiğin çöpleri geri getirsene. Burayı niye bırakıyorsun? Burası çöplük mü?
Doğanın güzelliği enişte.
Wow! Muhteşem!
Evet, bizim mahalleler görünüyor arkadaşlar. Bizim köy görünüyor. Görüyorsunuz. Muhteşem. Tek kelimeyle muhteşem. Oo, Özkan Bey, manzara muhteşem.
Koltuğuna da oturabilirsin.
Teşekkür ederim Özkan yeğenim. Evet Özkan Bey, ne düşünüyorsun
Enişte, Macera Severler izleyicisi ailesi olarak herkesin bu doğayı, güzellik harikasını tatmasını herkese tavsiye ediyorum enişte.
manzaramız hakkında? Teşekkür ederiz Özkan Bey.
Biz teşekkür ederiz enişte.
Aşağıdan bir ses geliyor. Aman dikkatli olmak lazım. Ayakkabının altı benim biraz gidik. Yanlış ayakkabıyla çıktık buraya. Allah Allah Allah. <laughs> Şimdi uçacağız aşağıya, az kaldı vallahi.
Enişte çatal götürmedim bilerek, elimizle yiyeceğiz.
Ya Özkan'ım burada çatalı ne yapacaksın? Gözünü seveyim. Bannak var bannak. <laughs>
İşte doğallığın en güzel
<laughs> Özkan.
bahçeden hele işte doğallığın en güzel hali.
<laughs> Lan yeğenim bakıyorsan bana be maşallah. Oo, muhteşem. Muhteşem. Evet Özkan Bey. Bugünkü turumuzu bitiriyoruz.
İnşallah bir dahaki turlarda görüşmek dileğiyle. En yakın zamanda sizlerle beraberiz.
İnşallah. yirmi sekiz geçiyor.
yirmi sekiz evet.
yedi yirmi sekiz. Ama şu an kayanın oradayız. Oh. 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 Tehlikeli Özkan, dikkat et. Az kalsın uçuyorduk vallahi. Geliyor mu? Topanın girişi neresiydi Özkan? Şimdi Özkan, e, tam buradan kilometreyi sıfırlayalım. Bakalım e, şey ne kadar?
Karas'tan kaç kilometre?
Ha aynen. Garas'tan mı artık yoksa şeyi mi tutacağız? Güneyi mi tutacağız bilemedim. Tamam, buradan kaç kilometre olduğunu anlarsın şimdi. Tam Topan'ın girişi. Değil mi? Ana yol.
Evet evet.
Ho ho. Ho. Özkan donmaya başladım Özkan. Özkan ne taraftan?
Aa enişte.
Sağ mı?
Evet.
Vallahi ben soldan giderdim ha. Ben olsaydım soldan giderdim. <laughs> Sanırım benim yeleği giymem gerekiyor Özkan. Oho. Sanırım yeleği giymem gerekiyor yoksa donacağız.
Burası esiyor enişte, aşağılarda bir şey yok mu?
Abi bak yaralı. Aman Allah'ım. Oo manzaraya bak. Oo.
Aşağılarda bir şey yoktur enişte.
Hayrat'ta duralım da ben şu şeyde var ya, kulübede duralım da ben yeleği giyeyim ya. Olmayacak böyle. Donacağım yoksa az kaldı. Wow. Buraya çöp atmışlar ya. Manzaraya bakar mısın? Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Oho, muhteşem. Görüyorsunuz. <laughs> Evet arkadaşlar. Hayrat'a geldik. Ne, Hayrat mıydı burası? Neydi be? Hayrat'a geldik. İşte Hayrat diyorlar bizim burada. Aslında bir e, avcı kulübesi gibi. Muhteşem bir yerde. Kayanın üzerinde görüyorsunuz. Şimdi buraya güneş vurmadığı için hep e, yoldan gelirken gölge olduğu için yeleği giyeceğim. Ee, Topan'dan burası Hayrat kaç kilometre? Tam bir buçuk kilometre arkadaşlar. Tam bir buçuk kilometre. Bir buçuk kilometre. Yolculuğumuz daha bitmedi. Henüz daha bir buçuk kilometre gelebildik. Burada şimdi bir üç beş dakika mola vereceğiz. Bir soluklanacağız. Hayrat'tan e, şu kulübe gibi yerden biraz manzarayı izleyeceğiz. Ondan sonra tekrar yolumuza devam edeceğiz. Özkan Bey, manzarayı bulmuşsun.
Enişte yorulduk.
Evet.
Manzarayı seyrederek dinleniyoruz.
Buraya da önceden piknik yapmaya çıkıyorduk yani. Şimdi tehlikeli tabi, artık çıkamıyoruz. Burada gelip oturup akşamları, gündüzleri falan manzara eşliğinde mangalınızı yapıp çayınızı demleyip manzara eşliğinde dinleniyorsunuz. Zihninizi boşaltıyorsunuz ve gidiyorsunuz.
Ama bazı arkadaşlar ne yazık ki buraları pisletip gidiyor. Çöpleri yerlere atıp gidiyorlar. Sonra biz temizlemek zorunda ya da bizim arkadaşlarımız, mahallemizdeki arkadaşlar, köyümüzdeki arkadaşlar temizlemek zorunda kalıyor. Lütfen buraya geldiğimizde buraları temiz tutalım arkadaşlar.
Duvarlara yazı yazmayalım, doğayı kirletmeyelim.
Evet. Duvarlar, evet, duvarlara yazı yazmayalım. Ya bu nedir ya, bu duvara yazı yazma merakı nedir be kardeşim ya? Ne oluyor yani bu duvara yazı yazınca ne oluyor? Buralara yazı yazınca ne oluyor? Filozof musunuz siz? Yazmayın kardeşim şuraları. Doğayı kirletmeyin. Gelecek nesillere tertemiz bırakın ya.